sınava giriyorsunuz. <laughs> Nereye gidiyorsunuz oğlum? Sınava gireceksiniz. E hocam siz dediniz her şeyinizi hazırlayın diye. Vazelin almaya gidiyorum ben de. Sınav bize girmeyecek mi? Hayır DS. Siz sınava gireceksiniz. Saçma sapan konuşma. <laughs> Allah o günleri de bize göstersin. Amin. Ömen ya sınıfta değil. Kendi kloset krallığına gitmiştir hocam. Sınavı <gülüyor> yapacakmış. <gülüyor> Eren, git şu öyle. Yoksa sınava giremeyecek. <laughs> Peki öğretmenim. Sınavınız kolay olmayacaktır. Umarım herkes iyi çalışmıştır. Vallahi dün kitabı açtım hocam. On kere okudum okudum pipok anlamayınca... ...karşı komşu sobasını atsın diye verdim. Sen matematik kitabını kombiye mi verdin yani? Vallahi o da ısrar etmedi. Anladı herhalde bizden bir altı olamayacağını. En azından benim diğer çalışkan öğrencilerim sınava çalışmışlardır değil mi? Bunlar ne çalışacak hocam? Anası babası ağaç israfı olmasın diye... ...bunlar tek kullanılık tuvalet kağıdı yapar. abi efendim. Millet de bunu akıllı bekliyormuş ama anası üç kere kucağından düşürünce umudunu kaybetmiş. Alın kağıtlarınızı ve konuşmayı bırakın. Hemen sevme şey, hemen, hemen sevme. Evet. Peki, kopya versene la. Niye oğlum, bize mi kocunuyor? inşallah düşük alırsın yavrum tavuğum. Ne olmuş? Kopya veremezmiş hocam. Ben de beddua ettim. Hayırsız arkadaş işte ne yaparsın ki? Bence de. <laughs> Aldın mı kopyayı? Kafam biraz sosyale kaydı hocam. Çok tamam tamam istemiyorum. <laughs> Özür dilerim öğretmenim. Almışım da Eyo artık bu kadar da gıçından atma be. Allah bilir Oraya nasıl bir cisim bıraktıysa Beyni bile durmuş Tamam geç sırana Sorulara başla Uyy hocam Bana bir doping zeka gelmiş Alınmaz bile şirketi beleşe verir Yemin ediyorum Hadi bakalım dese Göreceğiz Latifi, bak Ömer'in kafasında cevaplar var bak ha, göreyim mi? Sen de oradan yaparsın. Ömer'in bir tarafında çaydanlık ısıtayım ki doğrular, o kadar diyorum. Sınav saatinde hiç çalışırsın, şey yapmayın. Hocam silgi istedim, anasının ruhunu değil, onu da mı istemeyek? <laughs> Siz o kadar... Ne hazırlayacağız hocam, sınava mı giriyoruz, cephe savaşmaya mı belli değil ha! Öğretmenim benim bitti! Otur lan iki Aa! dakika kabak kişi! Ne saçımı çekiyorsun hayvan? <laughs> Ömer, o arkandaki ne? Neymiş hocam? Hey, Vazilinden kaçmaya çalışıyor hocam. Böyle bir şey olamaz. Öğretmenim, yemin ederim ben koymadım. Sus karşılık verme dingil herif. Kesin tuvalette sıçarken yazdı hocam. Yeni benim okula girecek, duydun mu? Alın hocam şu naletçeyi. Bir daha tövbe sınava sokmayın beni of tiki yüz çekmeyeni bilmem ne yapsınlar o kadar diyorum. Ömer bari bunu düzgün yazsaydın. Bütün cevaplar yanlış. Ne? Hop kardeş nereye gidiyor? like at be ya. Among